Eğitim Bir Sen Kütahya Şube Başkanı Kamil Uçan, sendikanın kurucu başkanı merhum Mehmet Akif İnan'ın duruşu, tavrı, mimikleri, ifadeleri ve üslubuyla tam bir uygarlık savaşçısı ve çağın soylusu olduğunu bildirdi. Uçan yaptığı yazılı açıklamada, "Bitirip şu kuru kara ekmeği göç etsem diyorum yar ellerine" mısralarıyla aidiyetini belirterek vuslat arzusunu dile getiren ve bin dokuz yüz kırk yılında Şanlıurfa'da doğan İnan'ın altı Ocak iki binde vefat ettiğini hatırlattı. Çevresine ümit aşılayan, vatan topraklarını kireçle boyanmış beyaz taşlarla sınırlamayan, ezanın okunduğu coğrafyayı vatan bilen İnan'ın yüzü şehirlerin anası Mekke'ye dönük bir hayat sürdürdüğünü ifade eden Uçan, İnan, duruşu, tavrı, mimikleri, ifadeleri ve üslubuyla tam bir uygarlık savaşçısı ve çağın soylusuydu. Çağı kurtarmanın mücadelesini yaşam tarzı haline getirmişti. Çağı kurtarmanın bir eylemidir. Çağ dışı görünen ilgimiz bizim. Yoluna dikenler döken ellerin gün gelir görülür hep kuruduğu diyerek karşılaşılan zorluk ve engellerin mücadelede ısrarı elden bıraktırmamasını tavsiye etmeyi ihmal etmedi. Sendikacılığı asla sınıf ve zümre için yapılacak uğraş olarak görmedi. Ter ve gözyaşının renginin aynı olduğundan hareketle emek ve ekmek mücadelesini meşru bir hak olarak gördü. Eylem adamıydı. Her dem diri olmayı ve aksiyonerliğini eylem adamı oluşuna borçluydu. Kudüs şairi Mehmet Akif İnan'ı rahmet, minnet ve özlemle anıyoruz dedi.